Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle paket açılımıyla beraberiz. Ee, bugün on tane paket biriktirebilirim. Onlar da işte böyle küçük küçük paketler. Bugün hiç oynayamadım bu hafta. O yüzden sekiz yazıyor ama ikiden de promosyon paketlerinden satın alacağız. Gördüğünüz gibi yaz sıcağı diye bir etkinlik geldi. Eski kartları, eski en iyi kartları bir daha getirdiler falan filan. Çok güzel etkinlik. Ben de inşallah bugün bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Küçüklerden başlayalım. Hadi be. Lan küçüklerden bizi şaşırt hadi be. Aa, bir şey gelmedi. Kim gelmiş? Nacho Fernandez seksen iki güzel aslında. Bayağı iyi lan. Aa, satılamaz mı? Neyse. Bir tane daha bastım hadi. Hatırlarsanız bundan kimi çıkarmıştık ikili, iki nadir altın paketinden. Aha, board geldi. Aa, kim? Ee, Sigurdsson. Aynen Sigurdsson. O kadar da boardluk bir kart değil ya. seksen üç yani sonuçta. Aa, neyse. Daha iyi beklerdim yani açıkçası. Ee, bir tane daha varmış. Gerçekten bu paket ya bu hafta e, hiç oynayamadım. Gerçekten hiç oynayamadım. Bir iki maç falan attım. Ona rağmen on tane paket çıkarabildim sizlere. Bunlar artık paket açılımı videoları falan düşük olacak artık. Binler güzeldir. Yani daha az olacak çünkü artık yani oyunun keyfi kalmadı. Çünkü Tots zamanı acayip iyiydi. Şimdi Totslar bitti. Hiçbir paket, hiçbir oyuncu yok. Oynamamızın bir anlamı kalmadı. O yüzden yani zaten FIFA yirmi oynayanların yüzde ellisi şu an oynamıyor diyebilirim. Oo, Walkout. Aa, şey, inform, inform. Konuşamadım. Kim, kimdi bu ya? Ayoze Perez geliyor. seksen dört inform. Güzel. İnşallah satılabilirdir. Yes! İşte bu be. Ayoze Perez. Ayoze Perez. Şöyle. Ya da şunu yapmayalım. İşte bu be. Güzel oldu. Gerçekten paraya ihtiyacım vardı. Zaten şu an bu zamandan sonra artık sallamayacağım. Çünkü yani keyfi kalmadı oyunun. Gerçekten. Hadi bakayım. Kim paketin ismini okuyamadım. Ayoze Perez geldi. Çok güzel. Abi hadi bundan da bir şey. Hadi ne olursun. Aa şey e, Man of the Match. Rus. Kim bu ya? Ay yetmişlik olmasın bari. Şu Allah belanı ya. Bu X L mi yapacağız? Ne yapacağız bu adamı? Alan da olmaz ki bu adamı.
Quicksell on bine gidiyor. Biz direkt bunu Quicksell yap ya da risk atmayayım ya. Stark, Zarate bu para etmez. Gazaginli belki edebilir. Sizlere aşağı alalım. Güzel aslında, Man of the Match'te çıkardık. O da on, on K ediyordu Quicksell'i. Nadir karışık oyuncu paketiyle devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder. Ne olursun hadi. Oo. Hiçbir şey çıkmadı. Kim bu? Sol kanattan David Neres hiçbir para etmiyor. seksen bir olmasına bakmayın. Ee, David Neres, San Jose, Osimhen belki para eder. Bunlar para etmez. Öyle. Tamamdır. Ve iki tane bomba paketimize geldik. Açtım premium altın oyuncu paketimizi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi. Oh, oh, kim bu? Kim bu? Yanlar ne, ne yandı? Yanlar ne yandı? Göremedim. Cabrera! seksen altı Cabrera! Uf, ne oluyor bugün? Bugün ne oluyor? Ne oluyor aga? Satılabilir. Ne oluyor aga? Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor abi? seksen altılık. Bundan da açacağız. Ama bundan gelmeyebilir ya. Açayım mı arkadaşlar? dört, dört, dört buçuk saat sonra bitiyormuş. Acaba dört buçuk saat sonra daha mı iyi gelecek? Ondan mı açsak? Ne yapalım? Bu ne veriyor? Bastım abi. Ya da açalım be. Ne oluyor? Ya da açmayayım, bir tane açalım. Aa, bir şey gelmedi. Bundan bir şey gelmedi. Forsberg geldi seksen iki. Abi bu Forsberg de para etmiyor hiç. Böyle para etmeyen adamlara veriyor. seksen iki. Oo, Oyarzabal. Aa, Oyarzabal. N D A'ya para eder mi ya? Atalım abi. Her halükarda eder belki.
Attık abi. Ve o an geliyor. Mega paket. Mega paket. otuz beş bin coin. Kalbim ağrıyor. Uf. Allah ne olursun ya. Kim bu? Board mu? Board geliyor. Ah, Er-, Eriksen sandım. Schmeichel. What the fuck abi? Kaleci niye veriyorsun bunda? Var ya bunda kaleci verme. Gözünü seveyim. Yapma be. Kim geliyor bu? Kimler ne ya? Vuley. Ya. Aa, Holgate para edebilir. Bu da para edebilir. Bekler para ediyor bazen. Arkadaşlar bir tane daha. Aa, bir tane daha altın paket geldi. Evet. Bu da onuncu paketimizi tamamlayan olsun. Çünkü açmak istemiyorum. Gerçekten açmak istemiyorum. Coins biriktireceğim. Eğer şimdi açarsam yani bir dahakine param olmayacak. O yüzden açmayacağım. Ya da açayım arkadaşlar. Sizi kırmayayım, açayım ya. Açacağım abi. Hazır mıyız? Açacağım. Gerçekten açacağım yani. Gladyatör gelmiş. Açacağım abi. Gerçekten sizi kırmayıp açacağım. Sözümde duracağım. Açtım. Açtım. Hadi hadi Allah'ım. Allah'ım ne olursun Allah'ım. Ey güzel Allah'ım. Hadi be. O man of the Allah'ım. Aa şey. Ee, evet arkadaşlar. Bir şarjım, şarjım bitti. Kolun şarjı bitti. O yüzden bir anda ses kesildi falan. Şimdi devam ediyoruz. Arias çıkardık gerçekten. Ee, yani güzel mi diyeyim artık, ne diyeyim. seksen dört de yani nedir yani seksen dört abi. Normal. Oo, Onana da geldi. Soviç de geldi. Çok güzel bir kar. Çok güzel bir paket oldu gerçekten. Ee, atalım şöyle de. Bayağı çıkardık ha arkadaşlar. Bayağı bayağı çıkardık. Bayağı çıkardık. Gerçekten bu etkinliği beğendim. on beş kadar coins'imiz kaldı. Şöyle çıkarttıklarımıza bakalım. seksen altı Cabrera abi. Konuşmuyorum.
Şöyle özel doğal yeteneği var. Arias M'de müdahalelerde kayması var. M D oymuş. Ee, Ayoze Perez çıkardık. Gerçekten inanmadım ilk önce, ne oluyor lan falan. Abi ya ben anlamıyorum ya. Ne, ya ne bileyim, ikisi mesela çıkmasaydı adam akıllı bir seksen altılık bir İngiltere liginden çıksaydı. Ya da seksen beşlik. Daha iyi olabilir çünkü bunları alan yok genelde. Bu adam da var ama bu adam da para edeceğini hiç düşünmüyorum ya. Kore liginden. Kim alacak abi bunu? Bu direkt Quicksell'lik adam. Onana çıktı. Oyarzabal para edebilir. Büyük ihtimalle ediyordur. Matip, Matip para ediyor. Ne bileyim Winks, Osimhen falan filan. Inter Milan yani. Evet arkadaşlar, kadromuzu kadromuz bu. Coins'im yoktu. Sağ bekimi satmak zorunda kaldım. Sağ bekim çok para ediyordu. yüz K ediyordu. Onun yerine şöyle bir adam aldım. Bu da yine güzel basıyor. Abi kadromu satamıyorum. Gerçekten mal gibi bütün hepsini S B C'den yaptım. Payet satılamaz. S B C, Chaprin S B C, Golovin o e, bu da satılamaz. Şeyden geldi, başarımdan. Maja, bu da S B C. Sonra Kimi ilk sahibi paketten çıktı. Ginter paketten çıktı. Ter Stegen paketten çıktı. Yani şu an Umtiti, Kamara ve Gnabry. üç kişi şu an, ya bir de şu adam. dört kişi şu an satılabilir. Bunlar da satılamaz. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta videoyu şöyle bitireyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum, özellikle de abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.